Yani şimdi sabah saat sekizde oldu. Ee, işte bir derenin yükselmesiyle bir bayağı bir şeyimiz oldu. Ee, buralar olduğu gibi hep balıktı gördüğünüz bu alan. Zaten tesisimiz gitti ama zaten olan oldu. Hiç olmazsa balıkları dedim kurtarayım. Ee, elimden geldiği kadar canlı olan balıkları hepsini kurtardım. Ee, dereye ver, koydum. İnşallah e, olmuştur yani. Yani bir kere elli altmış tane garanti.
Tayfun abi ne haber?
elli altmış adet.
İyi abi.
Normal dere balığı mı peki bunlar?
Dere balığı, sazan. Çok değerli bir balıktır aslında.
Sazanlar.
Ee, yani
Aslında alıp da yiyebilirdik.
yiyebilirdim tabii canım. Yani yiyebilirdim ama yaşasın hayvan. Yani hiç olmazsa do-, yani doğanın sonuçta dengesi yani.
O
Burada duruyoruz. E, dere yükselmeye başladı. Biz tabii anladık. Yani ama bu boyuta geleceğini hiç tahmin edemedik. Yani dönem dönem zaten bu yağmurlarda deremiz yükseliyordu. Ama bu boyuta hiç geleceğini tahmin edemedik. E, korktuk açıkçası. Hepimiz zaten bu tarafa doğru kaçtık. Tesisimiz zaten gördüğünüz gibi gitti. Benle beraber birçok işletme arkadaşımız var. Hepsi onlar da mağdur bizim gibi. İnşallah e, ne bileyim Cenab-ı Allah'ın takdiri diyelim yani. İnşallah olur. Sağlık olsun diyorum. Yani ben de işte bu arada gezerken e, burada baktım bir dünya balık var. Hiç olmazsa dedim onları kurtarayım. Onları dereye tekrar geri verdim. İşte inşallah yaşıyorlardır yani, öyle söyleyeyim yani.
Tayfun abi ne haber? İyi abi.